Sodyum Sülfat programından iyi geceler sevgili dinleyen, ben Mavi Çene. Bugünkü konuğumuz yaşam koçu, enerji terapisti ve yazar olan sevgili Ayşenur Sevim Özsaraç. Kendisi annem olur. Hoş geldin anne.
<laughs> Hoş buldum.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok resmi oldu ya. İyiyim kızım, sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim anne, ne yapayım? Seni çok özledim.
<laughs> Ben de.
Anneciğim, konumuz nedir? Mutluluğun formülü üstünde mi konuşsak?
Konuşalım.
Tamam. Konuş o zaman. <laughs> Sence mutluluk nedir?
<laughs> Şimdi bu sorduğun soruyu tarih boyunca bütün filozoflar, bütün ismini bildiğimiz, bilmediğimiz işte bir sürü aslında bilim adamları bile bunun için herhalde uğraşmışlar sanırım. Yani e, insanlar bir şeyleri araştırırken bence e, bir şeyleri e, ortaya çıkarmaya çalışırken, öğrenmeye çalışırken temelinde mutlu olmak, onunla mutlu olmak var diye düşünüyorum. Bunu hep aramışlar ama bunun bir cevabı yok aslında. Hatta bir filozofun da bir sözü var. E, insan mutlu olma, yani filozof şu anda adı aklımda değil ama insanın amacı mutlu olmak değildir diye. Neden böyle söylemiş? Bence hiçbir şey insanı e, sürekli mutlu etmez. Sürekli mutluluk diye bir şey yok. Yani mutluluktan bizim anladığımız e, bir, bir şeye, bu maddi veya manevi bir değere sahip olduktan sonra hep iyi olma hali, iyilik hali, hep gülümsemek, hep sağlıklı olmak, hep enerji dolu olmak, hep motive dolu olmak gibi bir şey herhalde. Ama böyle bir yani sistem zaten e, kaos üzerine kurulu, hayat kaos üzerine kurulu, e, kaostan çıkan bir düzen var.
Hı hı.
Dolayısıyla da bizim kafamızdaki, yargılarımızdaki mutluluk diye bir şey yok. Ama mutluluğu farklı tanımlarsak eğer o zaman bir sürü şey bulabiliriz yani. İşte mutlu olmak, anda kalmak, mutlu olmak, elindekiyle yetinmek, küçücük şeylere bile sevinebilmek, minnet duyabilmek, teşekkür edebilmek gibi bir sürü şey olabilir. Bu söylediklerim e, bizim kafamızdaki yargılarımız, anlamlandırmalarımızla alakalı mutluluk yargısı.
Hı. Geçenlerde bir söz okudum da mutsuzluğun temel sebebi mutluluk arayışıdır diyor.
Evet, doğru olabilir.
Çok hoşuma gitti. Mutluluğu ararken aslında olmadığını varsayıyoruz. Olmadığını varsaydığımız için arıyoruz.
Hı.
Ya bu da mutsuzluğu doğuruyor. Aslında mutsuzluğu kendimiz yaratıyoruz yani.
Tabii yani bunlar içsel ve psikolojik süreçlerle de alakalı. Bizim öğrendiğimiz şeyler var büyürken, yetişirken annemizden, babamızdan, çevremizden, işte okul hayatında aslında tabii yedi sekiz yaşlarına kadar sanırım oturuyor bazı şeyler ama en çok da ebeveynlerimizden öğrendiğimiz şeyler var.
Hı hı.
Aslında genelde de insanlar Mutluluğu değil, mutsuzluğu öğreniyor. Mutsuz olmayı.
Evet.
Ya bu aslında mutluluk insana göre de değişir.
Ne?
Herkes kendine özel ya, herkes farklı bir parmak izi ya.
Hı hı.
Her insanın kendi kişisel dünyasına, travmalarına, öğrendiklerine göre de değişir. Neyle mutlu ol? Mesela işte e, kimisi daha büyük, daha maddi değeri olan metalardan, maddelerden mutlu olurken işte bir arkadaşım var.
Hı.
E, onun mesela işte bundan birkaç ay önce veya belki bir sene önce, bilmiyorum, ailesinden bir tanesi çorap almış e, ona.
Hı hı.
Sanki ona şey almışlar gibi, işte bir Ferrari <laughs> hediye etmişler gibi. Mutluluğu o kadar yüceydi ki, o kadar yüksekti ki. Şaşırmıştım hatta, yani nasıl, ya hoşuma da gitti tabii ki, şaşırdım derken. Hani bir, bir çift veya iki çift çoraptan bu kadar mutlu olan başka bir insan şimdiye kadar ben hiç görmedim.
Hı hı.
İnsanların işte içindeki o e, anlamlandırmaları da hep farklı farklı. O yüzden bizleri mutlu eden şeyler de farklı oluyor tabii ki. Ama sürekli, yani benim söylemek istediğim aslında buradaki değinilmesi gereken nokta, sürekli bir mutluluk yok.
Çok klişe bir şey soracağım sana. <laughs> Ama senin yorumlamalarını sevdiğim için soruyorum. Parayla saadet <laughs> tabii ki olur da.
<laughs> Ya, ya evet.
Neyse. Para mutluluk getirir mi?
Evet, klişe bir soru, klişe bir cevap vereyim. Ee, parayla e, her şey olmaz ama parasız da <laughs> hiçbir şey olmaz. Parası mutluluk bir yere kadar getirebilir aslında. Ama bakın, bak bu da insana göre değişir.
Hı.
Yani realist düşünen bir insan için evet, para mutluluk getirebilir. Çünkü gerçekleştirmek istediği planları, hedefleri vesaire maddesel anlamda bunlar vardır.
Hı hı.
Mutluluk getirebilir ama daha duygusal dünyası yoğun olan insan için çok da bir anlam belki ifade etmeyebilir. Yani bir yere kadar. Sonuçta para olduğu zaman, yani finansal özgürlük diyelim biz ona, finansal özgürlük olduğu zaman en azından işte sağlık ihtiyaçlarını, genel temel ihtiyaçlarını, barınma ihtiyacını, işte ailen varsa çocukların eğitimde işte onların ihtiyaçlarını gidermeydi. Ve bütün bunları karşılayabilmek, tabii ki sevdiklerin için güzel bir şeyler yapabildiğini bilmek insana mutluluk verir. Ama işte o da bir yere kadar işte, yani bir yerden sonra, çünkü bizler tamamen fiziksel varlıklar olmadığımız için bir sürü işte enerji bedenimiz, eterik bedenimiz, bilmem ne, ruhsal varlıklarız aslında. O yüzden bir yere kadar madde bize mutluluk getiriyor. Bir yerden sonra o ruhsal yanın, o enerjisel tarafı farklı şeyler istiyor. Daha fiziksel olmayan şeyler istiyor. Onların arayışına giriyor.
Hı hı.
O yüzden mesela bazen duyarız işte çok varlıklı, çok ünlü insanlar var. Hayatını son vermiş, intihar etmiş.
Veya işte uyuşturucu bağımlısı olmuş, işte hayatını bir şekilde mahvetmiş.
Evet.
E bunlar e, baktığın zaman her türlü maddi anlamda imkanları elinde olan ama artık bir yerden sonra o ruhsal, e, içsel yönünü, manevi yönünü e, tamamlayamamış ya da o arayışı, e, arayışta istediği şeyleri bulamamış insanlar.
Mutluluğu ararken neler kaybediyoruz?
Güzel bir soru sordun. Mutluluğu ararken elimizde olan değerleri fark etmiyoruz. Aslında her insanın kendine göre maddi anlamda iyi durumda olur, olmaz, sıkıntıları olur, olmaz. Yani herkesin değişik tabii ki yaşam yolculuğu. Ama bir şekilde her insanın da elinde teşekkür edebileceği bir şeyler mevcut. Biz mutluluğu ararken, farklı mutluluklar ararken elimizde var olan değerleri görmüyoruz. Kayıp bu bence yani. Çünkü hayat bir yere, bir yere kadar, hayat bir yerden sonra bitiyor.
Peki.
Ee, sürekli bir mutluluk arayışındaysan eğer, o elindeki işte çocukların, e, çocukların varsa atıyorum, e, o büyürkenki güzelliklerini mesela göremiyorsun.
Hı hı.
Ee, bir ufak bir e, bahçem vardır, çiçeklerim vardır. Ee, ne bileyim yani oradaki güzellikleri göremiyorsun. Bir şeyler vardır elinde, sana seni mutlu edebilecek bir şeyler vardır ama daha farklı mutlulukların peşinde koşarken o güzellikleri kaçırıyoruz. E, hayatta bir yerden sonra bitiyor artık. Ukdeyle insanlar ölüyor.
Evet.
Aslında hani başta şey dedik ya, sürekli mutluluk diye bir şey yok. O aslında mesela anda kal denen bir şey var.
Evet.
Anda kalabilmek. İşte eğer meditasyon yapıyorsa insanlar bunu bilirler.
Hı hı.
E, veya e, ibadet edenler e, eğer gerçekten e, hulu, hulusi kalp denen bir şey var. E, o şekilde eğer, bilmiyorum ben şimdiye kadar hiç görmedim ama <laughs> e, kendini vererek ibadetini yapıyorsa işte o anda kalıyor. Biz meditasyon üzerinden konuşacak olursak anda kalmak e, insanı mutlu ediyor. Çünkü andayken, şu anda yaşarken geçmişte olmuyorsun. Geçmişin yükleri, acıları e, seni meşgul etmiyor. Üzüntü duymuyorsun.
Evet.
Gelecekte olmuyorsun, kaygıların yok. Çünkü gelecekte olmak, geleceği düşünmek sürekli bir kaygı getirir insana.
Evet.
Şu anda da e, şu anda olduğun zaman işte o andaki o geçmişe dönüp hani gördüğün detaylar var ya, çiçekler, böcekler, bütün resim.
Evet.
Şu andayken aslında resmin içinde oluyorsun.
Evet.
O e, çerçevedeki resmin içinde oluyorsun.
Aynen.
O seni mutlu ediyor. Ama şu hep anda kalmak Mümkün değil. İşte mutluluk aslında anda kalmak diyebiliriz belki.
Mutluluğa dışarıdan bakmak, benim başıma gelen bir şeyi anlatıp bununla alakalı bir şey soracağım. Restoranda çalışıyordum. Hani çok güzel bir manzara vardı ve o manzaranın e, o köşesinde oturan insanlar o kadar güzel gözüküyorlardı ki gözüme. Geleyim de bir gün şurada oturup bir yemek yiyeyim falan demiştim. Bir gün işte çok erken gittik. E, balkonda kahvaltı yapacaktık. Oradayım. O manzaranın karşısında. Etrafa baktım ve sıkıldım. Yani o kadar da güzel gelmedi. Yani seyrettiğimde bende uyandırdığı o güzel duyguları içinde bulunduğum zaman hissedemedim. Dışarıdan bakmak daha güzeldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya tabii net bir fikrim yok bu konuda ama yorum yapabilirim.
Hı hı.
Bazen manzarayı seyretmek de insanı mutlu eder. İlla da gidip o e, mesela işte karşında bir manzara var. Bir dağ düşün. İşte güneş var. Böyle hafif bulutlar var. Dağ yeşil, ağaçlıklar, orman. Alt tarafında belki bir su çok güzel. O ormanın e, dağ, dağın üzerindeki ormanın o çam ağaçları suya vurmuş, yansıyor böyle e, inanılmaz şahane bir görsel ortaya çıkmış. Onu izlerken var böyle yerler. E, benim de gördüğüm e, gezerken, seyahat ederken. E, durup bakıyorsun, fotoğraflarını çekiyorsun. Ben pek çekemiyorum, unutuyorum çünkü kaçırmak istemiyorum o anı.
İyi yapıyorsun bence.
Çok güzel geliyor. Yani aha diyorsun ne kadar inanılmaz, ne kadar işte o anda böyle yaratıcının mükemmel sanatını düşünüyorsun. İşte tefekküre dalıyorsun falan. Hani gözün gönlün açılır derler ya, öyle bir şey oluyor yani. E, o, o resmin illa da içinde olman gerekmiyor. Yani gidip de o ormanın içine girmek, dalmak ya da o suya girmek gerekmiyor. Belki böyle bir şey, yani bu şekilde ifade edilebilir. Belki senin orada o, o tabloda e, hayal ettiğin bir şeyler vardı. Yani oradaki bütün bütünde belki senin hayal ettiğin, arzuladığın, içinde olan, yaşamayı istediğin bir şeyler vardı. E, ama sen onu kendin uygulamaya çalıştığında o tabloyu belki oluşturamamış olabilirsin. Ama temel olarak herhalde manzara seyretmek gibi bazen sırf dışarıdan bakmak, bakmanın mutluluğuyla da yetinmek gerekir yani. Orada başka şeyler var. Yani işin hani sosyolojik, psikolojik taraflarına değinecek olursak kısa olarak işte son yıllarda benim çok gözlemlediğim bir şey var. İnsanların bu sosyal medyada paylaştıkları işte bir takım fotoğraflar, videolar, mutluluk fotoğrafları, işte tatildeyim, geziyorum, çok mutluyuz, İşte doğum günümde bu yapıldı, bu hani oluyor ya böyle fotoğraflar falan. Bunu yaşayamayan insanların da sosyal medyada bu görselleri, bu videoları izlerken aslında başkalarının mutluluğuyla mutsuz olduklarını biliyoruz.
Ee, orada aslında biraz daha bakılması gereken, durup düşünülmesi gereken ince noktalar var. Sen o tabloyu, o resmi seyrederken sen mutluluğu gördün orada. Ama orada yaşayan insanların aslında iç dünyalarında ne olduğunu, ne bittiğini, ne kadar mutlu olduklarını bunu bilemezsin, bilmiyorsun. Belki de çok mutsuzdu orada birileri. Bizler de öyle durumların içinde olduğumuz zamanlar oluyor. Yani dışarıdan bakıldığında çok mutlu gibi gözüken, mutlu bir resim içinde gibi olan ama aslında iç dünyamızda bizi böyle tırmalayan e, zamanlar da olmuştur yani.
Bu söylediklerinden mutluluk bir varsayımdır sonucuna gene varıyorum. O tablonun mutlu bir mutluluk tablosu olduğunu varsaydım.
Böyle, öyle de denebilir yani.
Evet.
Evet.
Peki son olarak çok hayal ettiğim gibi uzun sorular soramadım. Kişisel bir şey çünkü mutluluk dediğin gibi, o yüzden.
Ya evet, kişisel bir şey ama e, mutluluk konusunda da a- aydınlanmamız gerekiyor aslında. Yani çünkü dediğin, yani bu aslında çok doğru bir seçim bu konu. E, ama e, çok da cevabı olmayan e, bir konu. Neden e, doğru bir seçim? Çünkü herkes, neredeyse bütün insanlar mutluluğun peşinde. Ama bu konuda aydınlanmamız gerekiyor. Mutluluğun aslında ne olduğu, mutluluk diye bir şey var mı? Ee, yani hani bu, bu konuda biraz daha farkındalık sahibi olursak belki o zaman elimizdekileri e, bir kenara bırakıp e, belki de hiç sahip olamayacağımız şeylerin peşinde koşmayı bırakabiliriz. Hani çünkü elimizdekileri bir kenara bırakıyoruz ve belki de çok zor sahip olabileceğimiz, belki de hiçbir zaman sahip olamayacağımız şeylerin peşinden koşuyoruz. Ne için? Mutlu olacağız diye. İşte bu konuda insanlarda bir uyanış, bir farkındalık, bir aydınlanma e, gerçekleşebilirse o zaman insanlar daha böyle mütevazi, daha ona sunulmuş, hayatın ona sunduğu değerleri fark edip onlarla da yetinebilmeyi, onlarla da mutlu olmayı öğrenebilir. Bu buradan şey çıkmasın tabii ki, işte çalışmayın, çabalamayın, e, hedefler koymayın.
Hı hı.
Bu da çok ayrı bir mesele de e, bu, bu değil yani. Ama şu anda, şu anda e, şimdi elinde olan değerler var. Bunu gö- görebilmek, bunu fark edebilmek. İşte bunun için aslında doğru bir konu. Ama hani böyle net cevapları, bir bilimsel bir şeyi yok <laughs> yani.
Evet.
Formül yok. Mutlulukla alakalı bir formül yok yani.
Ay keşke olsa ya.
Söyleyenler de doğru değil yani.
<laughs>
Hani mutluluğun sekiz formülü, on beş altın kuralı bilmem ne gibi. Yok öyle bir şey. Burada mesela gelecekteki Recall konusunun konularından bir tanesini hemen söyleyeyim. Ee, eğer bir problem, bir acı varsa üzülmek de gerekiyor.
Evet.
Yasını her acının, yani bu ayrılık olur, ölüm olur, kayıp olur, her şey için geçerli. Ee, yasını mutlaka tutmak gerekiyor. Çünkü tutulmamış yaslar da insan bedeninde fizyolojik olarak hastalık meydana getiriyor.
Evet. Ciddi bir şey bu gerçekten yani çok ciddi hem de.
Evet. Ama bunun tabii hani burada önemli olan onu e, yönetebilmek, hani o süreci yönetebilmek. Yani o yası tutarken o probleme göre değişkenlik gösterir tabii ki. Hani üç gün tutulacak yas vardır, bir ay tutulacak yas vardır, bir sene tutulacak yas vardır. Ama bu e, beş sene, on sene tabii ki değil, yani yıllarca değil.
Evet. Saplantı haline gelmemeli.
Veya orada işte nasıl yönetebildiğin de önemli bu süreci.
Evet. Söylenecek her şey söylendi cancağızım. Şimdi yeni bir şeyler söylemek lazım. Söyledik.
Evet, güzel söylemiş üstad.
Evet, güzel söylemiş. Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, bu arada bu e, başarılı bir program.
Çok teşekkür ederim.
Ee, takipçi sayın, izlenme oranı vesaire, e, bunlar belki şu anda çok yüksek rakamlar olmayabilir ama güzel bir iş yapıyorsun ve e, sana ben e, D M'den de <laughs> özelde yani e, baş başayken de söyledim. Sana çok yakışıyor. E, ben de bu konuda ilerleyeceğini düşünüyorum. Daha güzel şeyler, daha güzel programlar, daha güzel konularla, farklı konuklarla güzel yayınlar yapacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Buna inanıyorum da. Ee, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Beni buraya konuk ettiğin için ben teşekkür ederim. Gurur duydum.
Ben teşekkür ederim. Hayır, ben teşekkür ederim.
<laughs> Peki.
<laughs> O halde görüşmek üzere sevgili dinleyen. Hoşça kal. Bay bay.